Astronomik bir güzellik yarışmasında kara delikler kadar ön planda olmayabilirler ama bu hiç de gizemli ve olağanüstü olmadıkları anlamına gelmiyor. Nötron yıldızlarından bahsediyorum. Eski yıldızlarından kalan ve inanılmaz derecede yoğun olan bu kalıntılar hakkında çok fazla bir şey bilmiyoruz. Ama yakınlarda yaşanan bir olay gizem perdesini biraz aralamamızı sağladı. Sıradan yıldızlar küre şeklinde olurlar. Devasa kütleleri çok küçük bir çekim kuvveti oluşturur ve sahip oldukları gazı merkezlerine doğru çekerler. Ama aynı zamanda merkezlerinde ortaya çıkan enerji sayesinde buraya doğru çekilen gazlar merkeze çok fazla yaklaşamazlar. Ama yaşlanan yıldızlar büyürler. Güneşimizden yaklaşık dört ila sekiz kat daha büyük bir hal alırlar ve yeteri kadar yakıtları kalmaz. Bu yüzden merkezlerinde gerçekleşen reaksiyonlar durur. Yıldızın dış katmanları içe doğru çökmeye başlar ama muazzam bir yoğunluğu olan merkezden geri sekerler. İşte o an yıldızın merkezi hariç her şeyin patladığı bir süpernova patlaması yaşanır. Ama bu yıldızın sonu değildir. Dış katları olmasa da merkezi içine çökmeye devam eder. Bir noktadan sonra içindeki basınç o kadar yüksek olur ki elektronlar ve protonlar birbirlerine çarpışarak nötronları oluştururlar. Geriye de yüzde doksanı nötron olan bir kütle kalır. Yani içeride sıkışacak başka hiçbir yer kalmamış demektir. sekiz yüz yirmi üç metrelik Burj Khalifa'yı bir aspirinin içine sığdırmaya çalıştığınızı düşünün. Sonra solmaya başlayan cismin enerjisi azalır ve bir nötron yıldızına dönüşür. Sahip oldukları enerji o kadar fazladır ki gözlemlenebilen evrende bulunan tüm yıldızlardan çıkan ışıkla kıyaslanabilir. Enerji bu yıldızdan nötrino olarak ayrılır. Nötrino, pozitif yüklü protonların nötronlara dönüşmesiyle oluşan parçacıklara denir. Süpernova patlaması yaşayan bir yıldız, Güneşimizin sahip olduğundan neredeyse on kat daha fazla proton, elektron ve nötron saçar. Böyle bir sürecin ardından oluşan şeyin çok tehlikeli olmasına şaşmamak gerek. Kısaca atomların merkez kısmı olan çekirdeğin devasa bir versiyonu olan bir nötron yıldızı görece küçük bir yapıya sahiptir. Bilim insanları nötron yıldızlarının tam olarak hangi boyutta olduklarını bilmeseler de çaplarının otuz iki kilometreden büyük olmadığını düşünüyorlar. Yani neredeyse Manhattan boyutundalar. Ama bir gök cismi için ufak bir boyuta sahip olmalarına rağmen herhangi bir nötron yıldızının ağırlığı Güneşimizin ağırlığının en az bir buçuk katıdır. Bu arada hatırlatayım, Güneşimizin çapı bir milyon dört yüz bin kilometredir. Yani yan yana konmuş yüz dokuz dünya kadar. Şöyle düşünün. Bir nötron yıldızının içinden bir çay kaşığı kadar alacak olursanız, bu kaşığın içindekilerin ağırlığı en az bir milyar ton olacaktır. Bu o kadar muazzam bir yoğunluk ki zaten bir üst seviyede kara delik yer alıyor. Hatta benim ortaokuldaki halim ne kadar safsa onlar da o kadar yoğunlar. Şimdi de yakınlarda gerçekleştiğinden bahsettiğim olaya değineyim. Bilim insanları kısa bir süre önce iki nötron yıldızının birbirleriyle çarpışmasını gözlemlediler. Bu fenomeni fark edebilmelerini sağlayan şey, çarpışma yüzünden oluşan yerçekimsel dalgalardı. İki ufak nötron yıldızı muazzam bir güçle çarpıştı ve daha büyük bir yıldız meydana getirdi.
Ortaya çıkan şey neredeyse hemen kendi içine çöktü. Ama bundan önce birçok soruya cevap sağlamış oldu. Mesela tutarlılıkla ilgili sorulara. Büyük ihtimalle anlayabileceğiniz gibi gezegenimizde bir nötron yıldızını oluşturmamız imkansız. İşte gökbilimcilerin bu cisimlerin yapılarına dair yalnızca tahminler yürütebilmelerinin sebebi bu ve iki adet teorileri var. Bazı bilim insanları nötron yıldızlarının yumuşak ve esnek olduğunu iddia ediyorlar. Diğerleri ise son derece sert olduklarını ve muazzam basınçlara dayanabileceklerini. Nötron yıldızları yumuşak olsalardı derhal çökerlerdi. Ama gökbilimcilerin bu çarpışma ve çökme arasındaki kısa sürede gördükleri farklı bir şeydi. Yeni doğan yıldız o kadar hızlı dönüyordu ki onu bir arada tutan tek şey dönüş hızıydı. Kara deliğe dönüşmeden birkaç milisaniyeliğine hayatta kalabilmesini bu hıza borçluydu. Ve bu olay nötron yıldızlarının katı olduğu teorisini savunanlar için yeterli bir kanıttı. Bu olay bilim insanlarına yalnızca nötron yıldızının içeriğine dair bilgi vermekle kalmadı, aynı zamanda boyutunu da hesaplamalarına yardımcı oldu. Yıldızın çapı yaklaşık yirmi bir kilometreydi ve kütlesi Güneşimizin kütlesinin bir nokta altı katıydı. İşin aslı büyük nötron yıldızları kendi üstlerine çökmeden önce daha uzun süreler hayatta kalırlar. Özellikle büyük olan yıldızların çökmeleri saatler, hatta bazen günler bile sürebilir. Ama size bahsettiğim yıldız yalnızca bir anlığına hayatta kalabildi. Bu da gökbilimcilere çok ufak bir nötron yıldızı olduğunu göstermiş oldu. Bu çarpışma o gün çarpışan iki yıldız için de talihsiz bir olay olsa da nötron yıldızlarının gizemli doğalarına biraz ışık da tuttu. Bilim insanları da bu gizemli objeler hakkında daha fazla bilgi edinmek için gökleri taramaya devam ediyorlar. Hatta onlar hakkında günümüzde yalnızca birkaç yıl öncesine kıyasla bile çok daha fazla şey biliyoruz. Bu da aklıma şu soruyu getiriyor. Bilim insanlarının tek bir uzay gizemine cevap bulmaları şansı olsa bunun hangisi olmasını istersiniz? Kara delikler? Karanlık madde? Evrenin başlangıcı? Yorumlarda anlatın. Peki nötron yıldızları hakkındaki en havalı şeyin ne olduğunu biliyor musunuz? Bunlar da hayatta olsaydı iki boyutlu olurdu. Aynı bir çizgi romandaki gibi. Yerçekimleri o kadar kuvvetli ki yüzeylerindeki her şeyi anında dümdüz edebilirler. Ve bir atmosferi olsaydı kalınlığı yıldızın yüzeyinden en fazla otuz santimetre falan olurdu. Ayrıca bir nötron yıldızının manyetik alanı dünyada sahip olduğumuz manyetik alandan yüz milyarlarca kat daha güçlü olabilir. Size ne demiştim? Bu şeyler gerçekten olağanüstü. Bu arada nötron yıldızları da dönerler ama o kadar hızlı dönerler ki bakmak bile başınızı döndürür. Bilim insanlarının bildiği ve en hızlı dönen nötron yıldızı saniyede yedi yüz kere dönmektedir. Bir de dünyaya bakın. Tek bir turu tamamlaması yirmi dört saat sürüyor. Nötron yıldızlarının bir diğer olağanüstü özelliği ise sıcaklıkları. Yüzeyleri muazzam bir sıcaklık olan altmış bin dereceye çıkabiliyor. Canı marshmallow çeken oldu mu? Peki karşılaştırmak için söyleyeyim. Güneşin yüzey sıcaklığı nadiren beş bin beş yüz derecenin üstüne çıkar. Diğer bir deyişle minicik bir nötron yıldızı bile devasa güneşten on kat daha sıcak olabilir.
Gökbilimcilerin nötron yıldızları hakkında çok fazla şey bilmemeleri bu yıldızların çok az olduğu anlamına gelmiyor. Samanyolu galaksimizin tarihi boyunca tam yüz milyon adet nötron yıldızı yaşamış olabilir. Ama soğuk olduklarından ve çok yavaş döndüklerinden neredeyse fark edilmezler. Gökbilimcilerin onları bulmakta zorlanmasının sebepleri de bunlar. Fakat ünlü Hubble teleskobu termal radyasyon yayan birkaç nötron yıldızını bulmayı başardı. Nötron yıldızının muazzam çekim güçleri olduğundan bahsetmiştim. Yıldızın yaydığı ışık işte bu çekim gücü yüzünden kendisinden kaçamaz ve yörüngesinde dönmeye başlar. Böyle durumlarda yalnızca belirli bir noktadan bakarsanız tüm yıldızın yüzeyini görebilirsiniz. Şimdi bir su birikintisine ufak bir sünger koyduğunuzu düşünün. Su sünger tarafından emilerek kısa bir süre içinde yok olacaktır. Nötron yıldızları da benzer bir şekilde çalışırlar. Başıboş gezinen maddelere denk gelir gelmez onları bir sünger gibi emerler. Bu gibi durumlarda da dönüş hızları saniyede yüz turun üstüne çıkabilir. Bir nötron yıldızı normalden daha hızlı dönmeye başlarsa oval bir şekil alır. Ama yaşlandıkça yavaşlar ve ilk baştaki küresel haline döner. Nötron yıldızları illa yalnız olmak zorunda da değiller. Gökbilimciler yörüngesinde gezegenler olan en az iki adet nötron yıldızı olduğunu biliyorlar. Ama bu uyduların kökenleri pek bilinmiyor. Mesela en başından beri yıldızın yanında olup nötron yıldızına dönüşme sürecini bile atlatmış olabilirler. Veya bu aşırı yoğun objelerin sahip olduğu muazzam çekim gücüne yenik düşerek oraya gelmiş olabilirler. Bu nötron yıldızlarının birinin yörüngesinde gezen bir gezegen olan Draugr, gökbilimcilerin saptadığı en ufak öte gezegendir. Kütlesi Ay'ın yalnızca iki katıdır. Evet, bugün yeni bir şeyler öğrendiyseniz videomuzu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. İşte beğenebileceğiniz diğer videolarımızı burada bulabilirsiniz. Soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakmanız dileğiyle hoşça kalın.